Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta One Block Horror yani korku modunu oynayacağız. Ve tek blok olması beni iyice korkutuyor. Çünkü yani tek blokta böyle bir mod oynaması beni bayağı bir korkutuyor. Ve ben modları indirirken baktım. Neredeyse Wither'ından tutun Herobrine'ine kadar her şeyi var. Onun için korkuyorum. Her şeyi yapmaya çalışacağım yani. Ne kadar az korkarsam ve ne kadar az hakaret edersem o kadar iyi diyeyim ya. O kadar korkutucu olacak büyük ihtimal. Ben çoğu korku modunu oynamadım ama hayırlısı, şimdi göreceğiz hangisini. Kimle kim oynamamış. <laughs> Şaka bir yana yani harbi beni korkutacak gibi duruyor. İnşallah bilgisayar çökmez de korkutacak derken. Hemen Türkçe yapalım da çünkü full ekranı nasıl yapacağımı bilmiyorum ya. İngilizcesi. Aynen İngilizcesini bilmiyorum. Buradan hemen Türkçemizi bulalım. Türkçeyi bekliyorum. T harfi nerede ya? İngilizce. Kaç milyon tane İngilizce dili var da Türkçe yok. Ben biraz önce gözümün önünden geçti. Türkçe var. Sadece bulamadım. İdo, İtalya, LOL kat ne? Öyle değil mi varmış da. Ben var ya şu an beni şey olarak görebilirsiniz. Korkudan kaçmaya çalışıyor olarak görebilirsiniz ama cidden. İyi. Çevrim içi bırak. Kontroller. Yok. Tamam. Erişilebilirlik ayarları. Metin okuyucu. Altyazı göster. Metin arka plana. Eğilmeye basılı tut. Oto zıplamayı aç. Yok. Ya da bu böyle kalsın. Ya orada hiç iyi şeyler görmedim. Kaynak paketlerine bakın zaten. Neyse. Görüntü ayarları. Ha. Tam ekran ha. Şunu buldum ya. Arkadaşlar başlıyoruz. Bunu sanırım.
Hadi yedek oluştursun mu yüklesin yani, bilmiyorum çünkü. 5 megabayt diyor. Çok da bir şey değil. Al. Bu oyunun sesi kapalı mı ya? Dur. Seçenekler. Ses, ses, net. 100 yap. Ya arkadaşlar ben böyle çok yüksek sesle oynamayı seviyorum. Ama biraz fazla sesli oldu ha. Şu an hala ve hala korkum var. Yani daha Herobrine gelemez. Öyle bakalım. Çünkü yer yok. Aslında bunu bir seriye çevirebilirim ama video zaten çok da uzun olmayacak. Allah'tan. <laughs> Allah'tan. Yani böyle bir 15 dakika falan. Bismillah ya, ödüm koptu. Korku modu oynayınca ödünüz bayağı kopuyor ya. Neyse en azından şöyle bir adayı. Ben biraz kötü oynuyorum ya. Ne oluyor? Tahta kürek ne alaka? Neyse sorgulama ya. Ne? 5 tane mi ölme hakkım var? İnşallah öyle bir şey yoktur var ya. Bak domuz senin yüzünden öldüm. Git ya. Haram haram. <laughs> Haramlığım yüzünden öldüm ya. Neyse şaka yapıyorum tabii ki de ama bak. Herobrine geldiyse ama sanki böyle bir sesler geliyordu ama dur belki burada bir şeyler yumurtası olabilir. Bak Cave the Dweller falan Distan tüm hıyar efsaneler burada. Bu seride tüm hıyar efsaneler olacak. Ve benim üstüme üstüme gelip bana iyi şeyler yapmayacaklar. Maalesef. İşkence yaşayacağım ama clear ne yani? Bırak. Ya kardeşim bak ne oluyor ya? Herobrine mi çağırıyorsunuz? O iyiymiş lan. Şu mod. Dur bu kürek. Ya neden kürek?
Neyse. Şu an hiç iyi sesler gelmiyor ama. Hop, son eşya şey malzemelerim ne yaptık? Neyse. Küreğimiz varmış o kadar. Heh. Artık oh. Graver iyi. Ya ne oluyor? O su. MLG. Bakın arkadaşlar şurada 4 atmına bir şeyler yazıyor. Çok da İngilizcem iyi değil. Her zaman derim. Yani onun için çok da anlayamıyorum ama inşallah 5 canım falan yoktur yani. O anlamda değildir yoksa çok Allah ya yine bir şey. Ya bir şey demeyeceğim. Benim hep böyle ödüm ay geldi. Geceleyin ama iyi şeyler olmayacak sanırım. Tamam. Şu an iyi ilerliyorum. Upgrade mi? Ya ben neden bunu kasamıyorum ya? Upgrade'i bekleyeceğim. Dur hemen. Hemen arkadaşlar şöyle. Allah. Ne? 1.0 bir şeyler yazdı. Kaç milyon tane mod var ya? Hangisi kim bilir yapmıştır? Bismillah. Başladık ya. Hiç istemiyorum var ya, bu videoda en azından efsane görmek istemiyorum. Ama en az bir kere göreceğiz sanırım. Ya yatak da yok. Hiçbir şey de yok. Benim şu an tek yapmak istediğim şey şu. Şu an çok iyi hissediyorum. Taktik iş yapıyor. Bismillah. Taktik. Sen adamsın. Adamın dibisin lan. Oh.
You try to hide, but I am gonna get ya.
Şu an ne oldu? Arkadaşlar şu an ne oluyor? Allah'ını seven bana bir şey söylesin ya.
Şu an dışarıda benim içimden geçecek bir milyon tane yaratık var. Onun için hiç dışarıya çıkmamak en mantıklısıdır. Bismillah.
Please come outside.
Şu an ne oluyor ya? Taktik iş yaptı. Taktik iş yaptı. O 500 milyon tane efsane şu an spawn oldu. Ya anlamadım bir şekilde şu an benim içime giremiyorlar. Yandan bakarsak böyle. Vallahi ben korkmamak için oluyor diye bir aşağıma açtım. Bir ses çıkartıyor. Elimde kalsın şu. Arkadaşlar hemen şöyle bir tane daha kesinlikle çalışma masası yapıyoruz. Şurayı kapatıyoruz. Tamam. Ve basamak yapıyoruz. Çünkü basamak şöyle koyacağım ve hiçbir yaratık spawn olamayacak. Artı olarak şöyle yapacağım. Ve güvende olmuş olacağız. <laughs> Taktik maktik yok. Değil. Fatih Terim'in sözü vardı da. Şu an valla arkama bakmak istemiyorum. Ha, zaten bana hiçbir şey yapamazlar. Herobrine gelip üstümü kırıp şey yapmadığı sürece. Diğer efsaneler zaten amatör. Benim gözümde 5 dakika kaldı Allah'tan var ya. İyi dayanıyorum ha. Ölmedim. Ha, bir kez öldüm de o efsaneleri ölmedim. Mallık yapıyorum. Tamam, burada da bir şey yok. Burası bunu da güvene alabiliriz. Adanın tüm her yerine basamak koydum. Şu an böyle yaşayacağız. Mantıklı mı? Evet. Üstüme spam oluyorlarsa, spam oluyorlarsa spam oluyorlar. Üstümde bir efsane mi vardı? Ya.
Kasmaya devam. Ya var ya senin. Lan. Bir şey mi bana vuruyor yoksa ben mi yanlış gördüm? Çabuk basamak. Basamak bizim stoperimiz ya. Bana biraz önce domuz mu vurdu, ben mi yoksa yanlış gördüm? Bence ben şu an hiç kırmayayım da yemek acıktım. Ve ocak yapabilmem için kırmam lazım. Ya pişmiş. Yani pişmemiş yiyeceğiz artık. Ya yeter artık. Bir şeyler hissedebiliyorum. Ama korkuyorum da. Durun be arkadaşlar ya. Allah'ını seven bir dursun o. Vallahi ben böyle bir yerde de hiç bitirmek istemem videoyu ama böyle bir yerde bitireceğiz yani. Arkadaşlar hiç böyle bir yerde bitirmek istemezdim. Ama görüşmek üzere bir dahaki videolarda.